Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper bir oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben birazcık ilerleme kaydettim. İzlemek isteyenler isteyebilir. İlerleme kaydettiğim için yani bilmiyorum, bilmiyorum. Ben şunu hemen şey yapayım arkadaşlar. Ayarlamalar şey olmuş birazcık. Oldu mu? Ya niye, nasıl düzeleceğim? Düzelmiyor arkadaşlar. Bir dakika, seviyeye yeniden başlasak olur mu? Ya of of. Ne yapacağım? Keşke yapmasaydım. Nasıl yaptığımı da unuttum. Düzemedim de yaptıktan sonra. Gelsene. Ya çek çek ya. Bak. Neyse arkadaşlar. Böyle oynayacağız da ben böyle oynayamam. Arkadaşlar ben hemen düzleyip geliyorum. Arkadaşlar maalesef sorun giderilemedi. Böyle oynayacağız maalesef, ne yapalım. Başka çaremiz yok. Sorunu nasıl giderebileceğimi biliyorsanız yorumlara yazın. Başka bir hesaba gittim, yine olmadı arkadaşlar. Ya of, oynayamıyorum.
Çık çık çık, bu ne? Hadi. Of, olmuyor arkadaşlar. Bundan dolayı başka oyun oynayacağız. Ben çıkıp başka oyun oynayacağım. Neyse. Crafting'e girelim. Bu sefer de crafting oynayalım. Hayır. Aa, ne yükleyeceğimi buldum. Arkadaşlar hemen o şeyi yükleyip geliyorum. Ne yükleyeceğim sürpriz oldu. Arkadaşlar tam da yükleyeceğimiz oyun buydu o. Dünya patlatma simülatör yükleyeceğiz. Yükledikten sonra size bağlanacağım. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Şöyle. Oyuna giriş yaptık. Hmm. Oyna dedik. Güneş sistemi. Sadece yani güneş sisteminin patlatsak gezegenleri. Bence gezegenleri patlatalım. Evet. Ya biliyoruz biz oyunu ya. He he. He he. Tamam. Hı. Evet, dünyaya geçiş yapacağız. Hadi dünyayı patlatalım. Tamam. Evet arkadaşlar, ben dünyayı patlatmak istemiyorum. Hmm, başka bir gezegeni patlatacağım.
Merkür'ü patlatacağım. Evet. Burada kimse yaşamıyor. Ama bir şey var o an. Onun ne anlama geldiğini unuttum. Neyse. Hemen şu U F O'dan gönderelim. Level beş. Level beş U F O. Ha, hadi. Hani olmuyor. Neyse. Kalkan yok. Oha çok güzel. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. Bak şimdi şuraya gülen yüz yapacağım bak. Bakın arkadaşlar. Bak. Bir. İkinci gözü. Bu buz mu? Niye şey olmuyor? Lan zaten ben bunu niye yapıyorum? Dünyaya yapayım bunu. Evet. Dünyaya gidelim. Türkiye'ye hiçbir zarar getirmeyeceğim. Arkadaşım bu nedir? Ya reklamını da. Neyse. Dur bir dakika. Şuradan Türkiye'ye bulalım. Ana ay aya, aya saldırı yapabilir miyim? Ay dönüyor. Bir dakika bu ne? Ay yavaş. Geri sar. He bu hızlandırılmış şekli. Aa, iki X'de dönüyor dünya. Bakın çok güzel gözüküyor lan. Şimdi kaç kişi yaşıyor lan dünya? Abo, iyi de varmış. Şimdi gülen yüz yapacağım dünyaya. Şuraya yapayım. Abo, çok güzel. Lan dur, Türkiye nerede? Şuralarda olmaz ki. Çok gözükmüyor Türkiye.
Hmm. Bu neymiş? Allah. Ha ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Trrrr, dünyayı patlatıyoruz. Bu çok kötü bir söz oldu da neyse. Abo. Yeter yeter. Ben durun. Dur. Dünya yok olacak. Lan burayı dokunmamışım. Bak burasını. Burayı dokunmayacağım. Gece olan tarafı öldüreceğim. Hmm. Hmm, Türkiye gözükmüyor. Kapkaranlığın içerisinde. Bakın nasıl dönüyor. Oynuyor. Bulutlar oynuyor bildiğin. Hmm. Ben dünyaya zarar vermek istemiyorum. Hades değil gel. Bu ne? Lan bu ne? Ana. Bu böyle bir gezegen mi var? Gezegen değil ki lan bu. Ne bu? Bir dakika, güneş sistemine zarar versek. Bir dakika. Oyna deyip güneş sistemine zarar vereceğim, bekle. Hemen bizi güneş sistemine ışınladı. Tamam. Şurada. Heh. Lan. Artıya bas diyor. Bak yaptım. Hı hı. Şimdi buna bas diyor. Tikle diyor. Sonra buna bas. Böyle yap diyor. Yapıyor. Sonra buna basacağım. Ee, tamam. Ya tamam. Bu ne? Lan bu ne? Şu ne bu arada? Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Bu bir dakika vursak. Lan kaçma. Lan çok zor. Nereye gidiyorlar bunlar? Kaç tane? Ne oluyor lan? He.
Yok öte, ben hiçbir şey anlamadım. Neyse buradan çıkacağım. Bu ne? He? Jüpiter'e gidelim. Ha, şimdi Jüpiter'i yok edeceğiz. Jüpiter'e kötülük yapacağız.
Ders mi çalışıyor? Çok önemli. Çok önemli.
Anne. Hı. Lan ne oluyor? Nereye gidiyor bu? Bombalar. Tamam. Sıcaklık. Bu ne? Oha. Pac-Man mi yapıyorum bak. Lan bir yerinde dursana. Dur. Lan dur dur. Ha? Böyle. Durun. Lan. Evet, artık en büyük gezegende bir şey kalmayacak. Ha ha ha. Ne oluyor lan? Bunlar ne? Platon değil. Bu ne lan? Lan biz. Tövbe tövbe. Hadi bakalım Jüpiter'e devam. Oğlum tek bir şey mi var? Ha tek ne yapayım ben? Dünyaya gideceğim. Uranüs. Yok güneş güneş. Lan gözüm kamaştı. Bu ne iş? Güneşi yok edebilir mi? Oha bu ne? Oha güneş ölüyor. Lan oyun dondu. Lan güneş öldü. Neyse şundan göndersek. Ne oluyor? Güneş patladı gitti. Ne bu? Oldu.
Tamam patlat işte. Ama neyse. Bu buraya niye geldi? Oha, şu Satürn halkalarını yok edeyim. Satürn'ün halkalarıymış. Te. Allah Allah. Lan bu ne iş? Ya ben dünyayı yok edeceğim. Bu ses nereden geliyor? Donk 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 diye ses geliyor. Dünya. Lan dünya bu mu? Bu ne? Oğlum bu ne? Bu dünya değil ki. Ama dünya yazıyor. Lan oğlum. Oyun bug oldu. Ne oluyor? Güneşin içine mi girdim ben? Ne oldu? Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Lan Bismillah bismillah ne oluyor? Ya dur. Uş. Koptum. Diğer oyunlar desek başka oyun mu var? Ha? E, bundan yapmaya çalışıyorum ben. Korkunç. Korkunç bir oyun. Korkunç. Oyna. Şimdi gezegenleri şey yapalım. Hı. Hadi. Hı. İkinci seviyeye gelmişiz. Ne alaka? Neyse daha bir şey yapmadım. Ne alaka ikinci seviye? Belki de başka bir şeydir. Bu neymiş? Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Lan abo tamam abi yeter. Lan yeter. Lan bir tane daha geldi. Şu ayımız bizim. Ayımıza bir şey olmasın bari. Abo. Bu neymiş?
Tamam bakalım bakalım. Niye gitmiyor? Lan dünya yenilendi mi? Ha yok. İlk önce burayı yok edeceğim. Abo. Arkadaşlar şu an ben dokunmuyorum. Kendi kendine ateş ediyor. Hı. Lan top gönderiyoruz bildiğin. Ha. Abo canım dünyam yok oldu. Yeter yeter. Bakın dokunmuyorum. Bıraktım. Lan şunun haline bak. Abo. Bak burası ne güzel. Bakın burası ne güzel. Lan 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 lan. Kaç kişi kaldı dünyada? beş bin yedi yüz gibi bir şeyler kalmış. Daha Türkiye yok oldu değil mi lan? Türkiye karanlıkta gözükmüyor. Hemen şuralara ateş. Burası kuzey güney mi? Hiç fark etmez, kuzey bence. Lan az önce cadı oldu. Tipi çok korkunç böyle futbol topu. Ha. Hep aynı yere vurayım. Bence dışarıdan çıkar ya. Çıkar çıkar bence. Diğer taraftan çıkar kesin. Oğlum çok az. Minik minik oluyor. Baksana toplar yapışıyor. Ayrı bir iş şöyle. Bu ne? He. At at bunu al. At bak bu çok iyi. Bunu biliyorum. Mert abimize gördüydüm. Patlat şimdi. Bak. Oha. Dünyanın iki derinde. Bak burası. Apo. Oğlum lan ne oluyor? Bize çok gerçekçi lan. Hmm. Hep aynı yere, hep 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 hep. Gözlerinizi kapatın çünkü büyük bir patlama yaşadık. Ben de kapattım gözlerimi. Basıyorum şu an. Ne kadar gittiyse artık haberim yok. Gözlerinizi kapatın. Evet şimdi açabilirsiniz. Yapıştı, patlatıyorum, patlattım.
Oha, sadece şurada okyanus kaldı. Okyanustaki hayvanlar falan var. Kaç kişi? Lan nerede yaşıyor? Nerede yaşam var hala? Aha burada varmış. Bakın burası, burayı çok feci yok edeceğim bak. Bak. Sıfır kişi kalacak. Dünya yok olacak. Uy. Oy. Mao ne lan? Meon gibi bir şey. Her zaman bak bu gezegeni buradan buraya göndereceğim. Acaba diğer tarafa çıkacak. Gönder gönder, daha fazla daha fazla daha fazla. Daha fazla gönder gönder gönder. Allah ne oluyor? Yaşam sıfır. Sıfır yaşam. Lan. Oha. Dünya dünya değil ki artık. Dünyalıktan çıktı artık dünya. Dünya dünya denilemez hale geldi bak. Buradan atıyorum. Diğer tarafta çıkıyorlar. Baksana sanki boşluğa gidiyor. Hop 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 hop. Gönder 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 gönder. Arka arka. Lan ne oluyor? Bir dakika, yok oldu mu dünya? Yok, az kalmış. Daha bitmemiş. Bitene kadar devam. Uy. Oha, ben bunu niye başından denemedim? Bir dakika bir dakika. Bak bıraktım şu an. Tek bir parça kaldı. Çok az kaldı. Lan ay nerede? Ay bile yok oldu. He, ay şurada. Öyle bomboş dolanıyor. Dünya yok oldu. Bak. Bakın çok az parçalar kaldı. Gördünüz mü? Bunların üstüne tıkladım şöyle. Lan. Hoppa. Şurada da olsun biraz. Şunları bas. Bas bas. Şu parçalar ne böyle? Abo, abo. Bu öcü ne lan? Evet, dünyadan bir parça bile kalmadı. Neyse. Dünya yok oldu resmen. Abo. Bu ne? Lan bu ne böyle? Hmm. Aynı sürüsü ne lan? Lan bu ne? Kare. Lan kare, kare dünya mı olur?
Dümdüz. Böyle bir şey yok. Başka ayrı bir sürü. Bu neymiş? Tam üçüncü seviyedeyiz, anladık. Oha. Lan bak buradan buradan anında dışarıya çıkıyor. Çok güçlü bir şey vereceğim. Bak bu çok dandik. Dandik bir şey. Çok güçlü bir lazer. Ne bu? Bakalım neyim? Uy. Bakın anında dışarıya fırladı bakın. Bir daha vurdum. Bakın. <laughs> Hadi öyle.
Ne yapıyorsun oğlum?
Evet arkadaşlar. Şimdi bu dünyayı da patlatıp izleyeceğiz. Bir yere gideceğiz. Bugün piyasada bir şeyler varmış galiba. Oha lan bu kaç kişi? Oğlum burada yaşayan mı var? Sırf kimse yaşamıyor. Kapkaranlık oldu lan burası. Oğlum dev lazer gibi bir şey oluyor. Uy. Lan bombuz oldu. Bakın şey deneyeceğim. Kalkan atsam geri dönüşür mü acaba burası? Yalan bir şey zaten, dönüşmesi de olur. Bakalım zarar gelecek. Abo geldi geçti bile. Alttan vurayım. Ulan alta hiçbir şey gelmemiş. Hiçbir zararlı, sadece şuraları olmuş. Yapacak şeydi. Amacımız burayı yok etmek. Zaten burada bu gerçek bir şey değil. Kare dünya mı olur kardeş? Dünya değil ki bu. Dünya denilemeyecek kadar saçma bir şey. Kare. Kare olsaydı dünya yaşayamaz. Güneş nerede? Şu an ödüm koptu. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Herkese görüşürüz diyorum. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.